A bölü B kesri bir bölü beş ile bir bölü üç kesirleri arasındadır. Şimdi şöyle yazalım. bir bölü beş ile A bölü B dedik ve burayı da bir bölü üç dedik. Çocuklar, kesirlerde sıralamada payları eşitlemek gerekiyordu veya paydaları eşitlemek gerekiyordu. Burada paydaları eşitlersek, çünkü bize B'yi soruyor. B'nin B doğal sayısını soruyor. O halde paydadan gitmemiz daha mantıklı olur. Bu durumda üç bölü on beş. Peki bunu da beş ile genişlettik. Bu da beş bölü on beş olur. Bu da nedir? A bölü B'dir. Şimdi A, A sayısı üç ile beş arasındaki değerleri alacaktır. O halde A'nın değerleri sadece dört olur. Bir tane değer alır. O zaman on beşin iki katını alalım bu sefer. iki ile genişletelim. Bakalım A'nın aralığı ne olacak? Evet. altı bölü otuz ve on bölü otuz. O halde A'nın değerleri ne olacaktır? yedi, sekiz ve de dokuz olacaktır. üç tane değeri aldı. Sonra üç ile genişletelim. üç ile genişletelim. Ne oldu? dokuz bölü kırk beş küçüktür. Bunu da üç ile genişlettik. Ee, küçüktür. on beş bölü kırk beş olacaktır. O halde bu aralıktaki A'nın değerleri on, on bir, on iki, on üç, on dört olacaktır. Kaç değeri var? Ee, A doğal sayısının dokuz farklı değeri diyor. Burada sayarsak bir, iki, üç, dört, beş tane değerini bulduk. Şimdi dört ile genişletelim. Evet, dört ile genişletelim. dört kere üç, on iki. on iki bölü altmış küçüktür. Bunu da dört ile genişlettik. Ne oldu? yirmi bölü altmış. on iki ile yirmi arasındaki A değerleri bunlardır. B de altmış olacaktır. Evet, B'nin değeri burada altmış olacaktır. A hangi değerleri alır? on iki ile yirmi arasındaki on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve de on dokuz. Sayalım bunları. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi değer aldı. Halbuki dokuz farklı değer diyor. O zaman şimdi beş ile genişletelim. üç bölü on beş ve beş bölü on beşi beş ile genişletelim. beş ile genişletince on beş bölü yetmiş beş küçüktür. O da küçüktür. beş ile genişlettik. yirmi beş bölü yetmiş beş olur. on beş ile yirmi beş arasındaki A değerleri ne olacaktır? Tek tek sayarsak on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve de yirmi dört.
Evet. Saya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dolayısıyla ne olacaktır? A bölü yetmiş beş. Demek ki B değeri en az yetmiş beş olur. Doğru cevap Ceyhan'dır.